Ünlü şarkıcının komşusu hastalığa yakalandı. Şarkıcı Emel Müftüoğlu'nun komşuları koronavirüse yakalandı. Müftüoğlu büyük paniğe kapıldı. Kavacık'taki Göksu evlerinde dört katlı bir villada oturan Emel Müftüoğlu salgın konusunda bir hayli korkuyor. Emel Müftüoğlu'nun salgının ülkemize ilk görüldüğü günlerde evini ilaçlatmış, hatta bu anları sosyal medya hesabından da paylaşmıştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.